Arkadaşlar merhaba, İsviçre'den bol bol selamlar. Ben Murat. Bugün cumartesi. Bu ikinci videom arkadaşlar. Manzaraya bakınca anlarsınız neden ikinci video olduğunu. Dedim bu fırsatı kaçırmayalım. Hava masmavi. Süper bir hava var. Acayip kar yağdı. Yarın bir daha kar bekleniyor. Evin önü kar doldu. Karları nereye koyacağım onu düşünüyorum. Yalnız manzara süper. Arabaya oturdum. Kamerayı açtım. Siz çayınızı kahvenizi yapın. Televizyonu açın. Keyfinize bakın ve manzarayı seyredin arkadaşlar. Biraz stres atarsınız. Ben de size biraz lak lak yapayım. Manzara süper. Konuşmama altta gerek yok yani. Baktınız mı bu manzara adamın derdini unutturur ya. Burada Opel garajı varmış. Arkadaşlar bu yolu yeni gidiyorum. Hemberg'e doğru yol alıyorum. Biraz evvel küçük enişteyle konuştum. <laughs> O bana dedi, Murat dedi, filanca yoldan gidersen dedi süper dedim, süper manzara var dedi. Tamam dedim. Deneyelim bakalım. Buradan sola sapacakmışık. Hemen kayı veriyor araba. Mogelsberg yazıyor. Arkadaşlar, Almanya'da yaşayan arkadaşlar, Türkiye'ye e, giden arkadaşlar, Sıla yolu biraz evvel öğrendim. Türkiye'den Bulgaristan'a arabayla geçerken Bulgaristan korona testi istiyormuş. Bulgaristan'a girerken korona testi isteniyormuş. Olmadı mı geri gönderiyorlar. Yani bu bilgiyi size vermek istedim. Bakın arkadaşlar ağaçta nasıl kar kalmış. Bir düşse aşağı bu dal kırılabilir bile. Millet attı kendini dışarı. Evet, bakın manzaraya. Bakın manzaraya. Manzaraya bakın da ben de yola bakayım. Çünkü burada bir kaydın mı kayarsın gidersin. Ondan sonra havuçlara aşağıdan bakarsın.
İsviçre'nin kış görüntüleri. Arkadaşlar kayak merkezleri de kapandı. Yani size söz vermiştim. Kayak yapıp video yapacağım filan demiştim. Kusura bakmayın. Bugüne kadar yapamadım ve yapamıyorum. Merkezler kapalı. Gitsem bile sırf e, teleferik açık, yukarı çıkabiliyorsun, aşağı kayabiliyorsun ama lokantalar her şey kapalı. Onun hevesi olmaz. Onun için bu video biraz ertelenecek gibime geliyor. Ama bu korona biraz frenlerse, açılırsa, Mart ayında filan gidebilirsek yine söz, oradan da kayak yaparken size video çekeceğim. Kendim süper kayak yapmasını bilmiyorum ama aşağı inmek için yetiyor yani. Düşmeden düşmeden e, kayabiliyorum yani. O kadar öğrendik. E, bu yaştan sonra da herhalde kayak yarışlarına katılmayacağıma göre sıkıntı yok. Aslında şimdi bu kar tam kayak yapmak için süper. Ama maalesef yani giden olmaz. Zaten insanlar bayağı korktu bu korona yüzünden. Ee, vaka sayıları bayağı yüksek. üç bin civarında şu anda İsviçre'de. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın ya. Şu ağaçların güzelliğine bakın. Yani bu panorama on senede bir kere oluyor buralarda. Kar yağıyor da bu kadar değil. Bu kadar değil. Bakın sağ tarafta bakın, e, trafik şeyleri gözükmüyor. Yani o kadar kar yağdı. Şu ağaçların güzelliklerine bakın. Pamuk gibi üstünde karlar. Nerede kalmıştık? Ee, tabii bu korona aşıları maşıları başlarsa, başladı da biraz ona canım sıkılıyor. Çok yavaş çalışıyor İsviçre devleti bu konuda. Mahsus mu yapıyorlar, ne yapıyorlar? İhtiyarlar biraz temizlensin mi diyor, ne diyor, ne düşünüyorlar ben de anlamadım gitti. İsteseler yani daha da çabuk olur bu aşılar. İsviçre'de hemen hemen her köyde bir eczane var.
Her köyde bir eczane var. Bütün eczanelere diyelim, güneş, güneş acayip inşallah siz bakabilirsiniz. Her eczaneye o köydeki olan insanın diyelim yarısını göndersin kardeşim ya, yarısını. Mesela bin kişi oturuyor diyelim. beş yüz tane aşı göndersin. beş yüzü bir aşı olsun kardeşim, bir yarısı olsun. Yani şimdi, şimdi istemeyen de var. Ben diyor aşı vurmayacağım diyor. Adamı zorlan vurdurtturamazsın ki. Vurmayacağım diyor. Tamam vurma. Hastalanırsan rizikolu icabında ölebilirsin. Tamam, herkesin kendi, kimseyi zorlamayız. Ama devlet, devlet çalışmıyor. Yavaş yapıyorlar. Ondan sonra bir ara dediler yok şu kadar, yok bu kadar e, milyon ısmarladık, yok bütün İsviçre'ye yetecek. E kaç tane geldi? E bir iki yüz bin geldi, bir iki yüz bin daha geldi. E bir dört yüz bin geldi. E nasıl olacak bu iş? İsviçre sekiz buçuk milyon. Ya İsrail bile, Yahudiler bile iki hafta içerisinde hemen hemen iki milyona yakın insana aşı vurdular ya. Yani Yahudiler kadar olamıyor mu bu İsviçre? Ah, arkadaşlar kusura bakmayın. Manzarayı seyrederken insanın işte aklına böyle şeyler de geliyor. Güzel değil. Şimdi güneş bayağı kuvvetli arkadaşlar. Öğlen vakti. Bu caddeyi böyle açtılar mı ondan sonra gerisini güneş yapıyor. Gerisini güneş eritiyor. Tamam mı? Ama akşam soğuk oldu mu? Dün gece sıfırın altında on üç derece vardı bu sabah. Yani geceleyin daha da soğuktu herhalde. Bu sabah arabada sıfırın altında on üç derece ölçtüm. O zaman da donuyor. Islak yerler donuyor ve çok tehlikeli bu. Kaç dakika oldu bir göremiyorum. Ama isterse yarım saat olsun ya, bakarsınız işte. Neker.
Bu arada bütün abonelerime bol bol selamlar. Allah razı olsun, bana yorumlar yapıyorsunuz. Türkiye'den var, Almanya'dan, Fransa'dan, Danimarka'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan, İsveç'ten, İrlanda'dan, İngiltere'den. Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Ondan sonra bana like veriyorsunuz. Abone olmayanlar abone olsun, sevinirim. Cam gene pislendi. Abone olmak beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş demişler. Şimdi arabaya yaklaştım mı gene camım pislenecek. Onun için mesafe yapıyorum arkadaşlar. Buranın evleri de bir, bir bambaşkaymış. Dün videolarımda söylemiştim. Bu sabah da söyledim. Ee, herhangi bir dernekte üyeseniz, derneğinize ve üyelerinize benden selam, derneğinizi tanıtmak istiyorsanız bana yorum yapın. Üyelerinize, üyelerinize beni tanıtın. Abone olsunlar, onlara da selam göndereyim. De, olduğunuz derneği tanıtalım. Çeşit türlü dernekler var. Nereden olduğunu, kaç üye var, ne amaçla, ne işi, ne yapıyorsunuz, hobiniz nedir, hangi günler toplanıyoruz, kendi kulübünüz mü var? Çeşitli dernekler olabilir yani. Mesela e, neredeydi o ya? İznik miydi, İzmit miydi? B M W kulübü var. Mesela orası olabilir. Oranın üyelerine. Tabii çeşitli türlü dernekler var. Arkadaşlar geldik tam dağlık yere. Manzaraya bakın. Azıcık temizleyeyim de daha güzel bakın. İnşallah videonun kalitesi de iyidir. Arkadaşlar ben bu kalitenin bir daha yani daha iyi yapabilme imkanım var. Yalnız o zaman yirmi dakikalık videoyu çok zor yüklüyorum. İnternet yavaş geliyor.
İnternetimiz biraz zayıf geliyor İsviçre gibi bir yerde. Ee, cep telefonuna beş G antenleri takıldı. Her şey hazırlandı. Ama kanun daha açtırmaya müsaade vermiyor. Galiba sonunda bir daha bir seçim olacak. Ama bütün antenler, her şey hazır. Swisscom'da çalışan bir arkadaşım var, ondan öğrendim. Murat dedi hepsi hazır dedi. Senin dedi yirmi dakikalık dedi e, videonu dedi bir dakikada dedi yükleyebileceksin dedi. otuz saniyede yükleyebileceksin dedi. Ama dedi izin vermiyorlar dedi. Ne yapalım? Bekleyeceğiz. Arkadaşlar bakın ya, gerçekten post kartı gibi bir manzara var burada ya. Bir de böyle güneş, gölge böyle arada oynuyor. Çok güzel bir manzara var. İnşallah siz de benim gördüğüm gibi görebiliyorsunuz. Eyvah, bu ağaç burada kırılacak galiba. Nerede kalmıştık? Of ya, içimi dökmek isterim de çok uzun olacak biliyor musunuz? üç dört saat sürer yani. Arkadaşlar ben Antalya'yı, denizi özledim ya gerçekten ya. Yani Antalya, Alanya, Bodrum mühim değil, Marmaris mühim değil. Yani denizi özledim gerçekten. Geçen sene Türkiye'ye geldim, bir denize girmeden geri döndüm. Ne kafa. İnsan Marmaris'e kadar gittim. İnsan orada o gün bir on dakika bari denize girer. on dakika kardeşim. Yok, kafamız çalışmadı. Deniz suyu aslında o kadar sıhhatli yani.
İnşallah bu sene gidebiliriz. Yani inşallah dualarım kabul olur. Sırf benim için değil, bütün şirketler için, oteller için. Uçaklar kalkmayacak, havaalanında çalışanların işi olmayacak, e, oteller dört dörtlük çalışmayacak. Yani bir sürü problem. Transit işinde çalışanlar işi olmayacak. Yani A'dan başla Z'ye kadar sürüyor ondan sonra. Sırf bir kişi işsiz kalmıyor. Olmadı mı çok kişi işsiz kalacak. Ona üzülüyorum ben. Bu otellere sebze meyve satanlar, efendime söyleyeyim, içecek satanlar, meşrubat satanlar, otellerde çalışanlar, temizlik yapanlar. Yani say da say. Ben ona üzülüyorum. Bir de o var. Yani tamam gitmeyelim. Bu sene de gitmeyelim, anasını satayım. Gitmeyelim ya ama aması var işte ya. Ben bizim kardeşlerimiz bunlar. Yazıktır ya, günahtır ya. Orada adamın dükkanı var. Adam mal satın almıştır. Mal satacak, satamıyor. Geçen sene kaldı üzerine. Adamın kirası var. Kendi e, ihtiyaçları var. Kendi ailesi var. Çoluğu çocuğu var. Yani bunları unutmamak lazım. Ben bunları da düşünüyorum. Temizliğim de güzel görün, değil mi? Heh. Arkadaşlar inşallah diyorum bu aşılarla şu nalet Covid midir, Movid midir, ne zıkımdır ismi, kurtuluruz. Kurtuluruz. Ve burada sağ diyor Hemberg. Abi ben buradan gidemem ya. Bu yol çok kötü. Yok abi ben buradan gideyim. Ben Hemberg'e gideceğim. Orada Hemberg yazdı arkadaşlar. Navigasyon da burasını gösteriyor. Ne iş değil mi? Kime inanacaksın şimdi? Bu gavura mı öbür gavura mı inanayım? Bir gavura inanmam lazım. Öyle. İki kere iki dört. Bayır yukarı çıkıyoruz. Bayır yukarı çıkıyoruz. Buradan diyor sağ diyor. Ulan İlker sen beni nereye gönderdin be kardeşim? Benim altımda cip yok ki. Abi ben burasını çıkabileceğim mi ya?
Adam da orada bahçesini temizliyor. Karı yola atıyor. Herkes kendine bakıyor. Böyle bir makine ben de alacağım ha. Öyle makine ben de alacağım. Ne kadar kar varsa hepsini komşunun bahçesine atacağım. on iki metre fırlatıyormuş. Adam vurur beni ondan sonra. Arkadaşlar bakın geldik başka bir dünyaya. Yalnız ben buradan çıkamam ya. Vallahi daha çok dik olursa çıkıp dönme döneriz artık. Geri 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 geleceğiz. Dua edeceğiz. Sen enayilik yap. Buraya çık, ondan sonra dua et. He, tamam işte. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. A gayret, a gayret, a gayret. Arkadaşlar kalbi olan kapatsın. A gayret, a gayret, a gayret. Dönme imkan da yok. Ta ileride belki. A gayret, a gayret. Tamam, burada sol lastik bari biraz taş görsün ya. Evet, kalbi olan açabilir. Atlattık. Ama abi daha çık çıkmaya çıkacağız mı daha ya? Nereye çıkıyoruz abi ya? Oho, daha, daha da tepeye çıkıyor bu. Arkadaşlar nereye geldik? İlker beni mahvettin sen ya. İlker, İlker Tuna. İyiliğin için çok teşekkür ederim. O iyiliğin altında kalmam. Ben de sana bir gün bir iyilik yaparım. <laughs> Abicim nereye gidiyoruz bu ya? Vallahi billahi bak. Yok abi, ben buradan döneceğim. Abi ben, bu benim hoşuma gitmedi bu. Nereye gidiyor abi? Bari burada dönmeye yer var. Şimdi bayır bayır aşağı, yavaş yavaş aşağı <laughs> gideceğiz. Arkadaşlar bir de manzarayı buradan seyredin. <laughs> Şimdi gideceğim gideceğim de daha dik oldu mu araba bir durursa bir daha çıkamayacağım. Ondan sonra iki üç kilometre geri geri, onu istemiyorum arkadaşlar. Arabayı ondan sonra vururuz vururuz, şirket arabası. Başımıza bela almayalım. Bakın şu manzaraya bakın ya. Süper bir manzara ya. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Tamam, Hemberg'e gidemedik ama eyvah, bir de araba geliyor. Gitmiş kadar olduk.
Gene İlker'in verdiği bilgi işimize yaradı. İsterseniz burada durdurun, bir kopisini çekin. Arkadaşınıza gönderirsiniz postkart olarak. Arkadaşlar kaç dakika oldu ya? Göremiyorum ki, gözlerim görmüyor. Bir dakika bakayım. Vallahi yirmi üç dakika olmuş galiba. Gözlerim görmüyor arkadaşlar. Ya bir iki dakika daha konuşalım, ondan sonra kapatayım. Ee, yüklerim bakarsınız. Bu görüntülerle. Buradan diyor sola sapacaksın diyor. Bak Hemberg. Arkadaşlar bakın buradan bir dakika. Bir dakika. Buradan diyor sola sapacaksın. Hiç ben buradan sola sapar mıyım ya? Abi sen bana burada on bin frank ver, ben buradan gene sola sapmam. Peynir ekmekle mi yedim a, e, aklımı? Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abone olmadıysanız abone olun, çok sevinirim. Her zaman söylediğim gibi sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.